Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'ta eski barbar heykelinin içinde ne var onu göreceğiz arkadaşlar. Yanımda kardeşim var. İnşallah ses gelmiyordur. O zaman hemen başlayalım. Abi inşallah az taş çıkmaz. Arkadaşlar düşünsenize iki üç taş çıkıyormuş. Hadi kaldırıyorum. Ana no. Ay şunu iptal edelim. Hadi. Ay inşallah iki üç taş çıkmaz. Böyle bir on tane falan çıksın bari. Bismillah. Artık şu çimlerden de kurtulmuş olacağız. İkide bir gelip duruyor ya. Günde on defa geliyor bildiğiniz. Hadi. otuz dokuz, otuz sekiz. Hadi. Hadi lan. Hadi. Abi inşallah iki üç taş çıkmaz. Bak iki yüz bin veriyoruz. iki üç taş çıkıyormuş düşünsenize. Var ya ne gıcık olurum. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ne? Abi iki... Abi iki yüz bin verdik. üç tane taş geldi. Abi iki yüz bine üç tane taş geliyor. Abi ya of. iki yüz bin boş boşuna gitti şimdi. Of, o zaman şunları kaldıralım da daha gelmesin. Yani bu çimlerden kurtulur, kurtulur muyuz? Kurtulur ne? Kultu diyemedim. Kultul kurtuluruz mu? Onu bilmiyorum. Bence kultur bence kurtuluruz. Bence kult bence kurtul. Artık gelmezsiniz herhalde. Ya abi üç taş verdi. Yok böyle bir şey ya. Of.
Abi yok böyle bir şey ama ya. Neyse arkadaşlar biraz savaş yapalım. üç tane savaş yapalım. Burada da videoyu bitirelim de bu çok güçlü. Çift topu kaç level bunun? Bir dört mü iki mi üç mü bir şey. Şuradan bir hepsini atalım. Çünkü orada gizli tezli olduğunu biliyordum. Orayı niye boş yapsın? Orada gizli tezli olduğunu biliyordum. O yüzden hepsini oraya attım. Bence biz bu adamı alırız. Çünkü bir tane topu şeyde, çift topunu aldık. Çift top. Ezicisi var. Oraya gitme. Abi oraya gitmeyin ya. Ha, hepsi gitti. Neyse adamı aldık yani. yüzde yüz aldık. Alamadık. Ezicisi de var. yüzde doksan beş aldık bence. yüzde doksan beş alırız gibi. <clears throat> Hadi. Arkadaşlar ben iksirlerimi bir üç yüz bin yapayım. Ondan sonra inşaatçı binasını mıydı neydi? Onu yedi level yapacağım. Topu alacağım. Araba topu muydu bir şeydi. <clears throat> Şunları kırdıktan sonra eziciye gide- eziciye gidecekler büyük ihtimal ve ölecekler. yüzde doksan beş aldık gibi. Oha abi çok güzel öldürdü. Acayip güzel öldürdü. Bir de eziciyi öldürüyormuş, öldürüyorlarmış düşünsenize. Atarı kaç ganimet gelmiyordu. Ganimet gelmiyordu. Sırrına eriştirildi. otuz kupa aldık. Tamamdır. Şimdi şuradaki köyüm olduysa şurada bir savaş yapalım. Dolu dolu dolu. Bu arada benim askerlerim şunlar. Ezik gibi askerlerim var. Aa, adamlar atıcıya kadar geliyor. Ben daha büyücü, ben daha büyücüdeyim. <gasps> Niye aldık abi? Arkadaşlar bu arada ben şu altın depolarını, bir de şu iksir, iksir toplayıcıları falan hepsini son, son level yapacağım. Abi ben Abi, şu an bu altı level oluyor bende. altı level olduğu zaman yedi level yapması için kaç bin istiyorsa şu altın depolarını yükselteceğim. on, on level yaparız ikisini düşünüyorum. Ondan sonra onu yapacağız yedi level. Ondan sonra gideceğim. Nerede şu kaynak?
Şu kara iksir deposunu alacağım. Ondan sonra kara iksir de sonyasını alacağım. Sondasını alacağım işte. Ondan sonra ondan sonra en güzelini alacağım. Barbar Kral. Tabi alabilirsem. Arkadaşlar bu arada kara iksir sondası var ya. O hani ıı, altın madenlerini topluyorsunuz ya, orada böyle günde bin, fa bin falan geliyor. Bu kara iksir sondasında kaç, kaç geliyor? Onu yorumlara yazarsanız sevinirim. Çünkü ben hiç bilmiyorum. Şimdi bir savaş yapalım. Hayır abi, yapak mı? Çünkü benim şeylerim full. Şeylerim full. Bir de hazinede de var. Tamamdır. O zaman şuradan bir savaş yapalım. Tabi yapabilirsek, dolduysa. Evet, dolmuş. Şimdi şuralara bir barbarları gönderelim. Şu çift topun önüne gönderelim biraz. Tam ondan sonra şuraya gönderelim. Şu tamamdır. Şu abi niye oradan gidiyorsunuz ya? Şu duvarları kıraca gitseydiniz. Bence bir yüzde yüz alamadık. Ezicisi var abi adamın ya. Şuna bakar mısın? Abi yüzde yirmi dokuz ne ya? Abi zafer alamadık. Gitti. Bak. Abi duvar kırıcı niye aldın? Yıkıcı mıydı neydi? O sadece de o sadece duvarları yıkıyor. Başka bir şey yaptığı yok. Tabi adamlara vursaydı ben onu alırdım. Şimdi bir savaş daha yapalım. Ondan sonra videoyu burada bitirelim. Muhafız kulübesi. Keşke. Abi ben o barbar heykelinin yerine niye muhafız kulübesi almadım ki? Ya güzel olurdu onu alsaydım ya. Of. Arkadaşlar bunlar da olunca ben yeniden geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şuradan bir savaş yapalım. Burada da bitirelim. Oo, şimdi ben evin içine koyabiliyorum. Ama direkt evin içine koyduğum zaman direkt eziciyle karşılaşıyor.
Hadi abi kırıl kırıl. Heh. Çift top. iki üç level bu. Çift topa dalın, çift topa dalın. Çünkü seri atışı dört. Hadi. Abi yüzde otuz altı nedir ya? Kaybettik. Hayır, kaybettik. yüzde otuz altı çok kötü bir rakam değildi. Abi şuna bak. on altı kupa gitti ya. Of. Abi ikide bunu unutup duruyorum, alıyorum. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.